Bu dönem hepimiz için çok zor geçiyor. Siz fedakar sağlık çalışanları yılmadan çalışıp Covid on dokuzu yenmek için uğraşıyorsunuz. Ailenize, hatta çocuklarınıza bile sarılmıyorsunuz. Gece gündüz durmadan çalışıyorsunuz. Bu hastalık sizin emeklerinizle kontrol altına alınıyor. Biz de maske, mesafe ve temizliğe uyarak elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz sağlık çalışanları.
Sağlık kahramanları.
Bizim sağlığımız için çalışırsınız.
Birçok can, birçok hayat kurtarırsınız.
Bizim için gece geç saatlere kadar çalışırsınız.
Özellikle bu dönemlerde bizim sağlığımız için çalıştınız.
Gece gündüz demeden sağlığımız için uğraştınız.
Her kişiyi, her insanı yaşatmaya çalıştınız.
Siz bizim sağlık kahramanlarımızsınız.
Sağlık için her şeyi yapıyorsunuz.
Ben kendinizi hiç görmüyorsunuz.
Pandemi döneminde virüsleri hep önlüyorsunuz.
Siz bizim sağlık kahramanlarımızsınız.
Siz her şeyi bizler için yapıyorsunuz.
Belki bu dönemlerde en çok siz çalıştınız.
Biz de sizin için her şeyi yapıyoruz.
Siz bizim sağlık kahramanlarımızsınız.
Bütün sağlık kahramanlarımıza teşekkür ederiz. Pandemi döneminde bizler için çok çalıştınız. Bütün sağlık kahramanlarımıza teşekkür ederiz.
Gece gündüz demeden aralıksız bir şekilde çalışıyorsunuz.
Doktorlar, hemşireler, sağlık çalışanları. Siz tüm dünyayı kurtarmak için çalışıyorsunuz ve benim gönlümde kahramansınız.
Benim düşüncelerim şöyle. Bütün doktorlar bu zor zamanımızda korona döneminde insanların hayatını çok kez kurtardı. Bu yüzden bütün doktorlara çok teşekkür ediyorum.
Benim duygu ve düşüncelerim şu şekildedir. Sağlık çalışanları bizim için hayatlarını riske atıyorlar. Elimden daha fazlası gelse daha fazlasını yapsam diye düşünüyorum ben. Gerçekten çok teşekkür ederim size. Sabredin, korkmayın. Biz hep sizin yanınızdayız.